Meydan okuyoruz size.
Akıtacağım.
Bence o kadar...
Hayır.
Ama sen de patladı.
Yankı koş tam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir oyunla karşınızdayız.
Yankı!
Yankı koş, tam yankılık, tam bizlik Yankı.
Lan yavaş bardağı yıkacaksın.
Dikkatli ol. Arkadaşlar çok güzel bir challenge'ımız var. Kıyasıya rekabet edeceğimiz.
Özellikle Instagram'dan ve TikTok videolarından gördüğümüz bir challenge videosu.
Evet. Yapacağız bugün onu. Ne yapacağımıza gelin.
Adını ne koyduğumu söyledin mi?
Son damla challenge. Son damla challenge.
Son damla.
Şu an bir fikir belirdi zaten arkadaşlar da.
Bence kapak fotoğrafında zaten uyanmışlardı.
Aynen doğru. Hemen geçelim.
Hadi geçelim o zaman platformumuza.
Evet, hazırlığımız da bunlar arkadaşlar.
Hadi taş kağıt makasla ilk iki.
Tamam, onu belirleyeceğiz. Su dolu damacam, damacanın su dolu.
Ne? Ne dedi dedin?
Arkadaşlar anladı.
Hızlı söyle lütfen, hızlı söyle.
Su dolu damacana. <laughs> Sen söyle.
Ya sen söyle. Su dolu damacana de bakalım.
Su damacana.
Damacana. Su dolu, da, su dolu damacana.
Ya o zaman.
Ben söylüyorum bak, senin de söyleyemediğin, kardeşim senin de söyleyemediğin şeyler varmış bu hayatta.
Vav, dili döndü yani. T D K gibi bir insan ol-
Söyle bakayım da.
Su dolacana.
olmama rağmen dur bir dakika söyle, toparlayacağım, dur söyleyeceğim.
Su doldu.
Söyle.
Su doldurucu.
Dananana falan oldu. Su dolu damacana. Aa süper. Tekte
Su
Siz
söyledim vallahi bu sefer.
doldurmacana.
deneyin bakalım, söyleyebiliyor musunuz?
Aa şöyle şey su doldurmacana.
Sızlı.
Bir daha söyle.
Su doldurmacana.
Tamam, ben size başka bir şey söylüyorum şimdi.
Tamam.
Bu yani tarihteki en anlamsız, en anlamsız, en anlamsız e, cümle.
Acaba ne gelecek şimdi? Ama en zor falan. Ha.
Bakalım söyleyebilecek misiniz? Hopura kopukuizma gargarizma.
E, aklımda
Hopura
Tamam, bir daha söylüyorum.
kalmadı ki. Ha.
Hopura kopukuizma gargarizma.
Hopura kokurizma
Yok, bitti.
Gargar.
gargarizma.
Hopura kokurizma gargarizma.
Abi hadi abi oyuna geçelim abi, hadi.
Biraz işte. Neyse arkadaşlar, videomuza geçmeden önce beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı unutmayın.
Like tuşuna basmayı.
Lütfen kanalımıza aboneliğinizi de bekliyoruz tabii ki. Hemen geçelim o zaman.
Hadi.
Kim başlıyor önce belirleyelim.
O.
Tabii.
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Yankı gitti. En son Yankı başlayacak.
Ya.
Taş, kağıt, makas.
Çat. Ben başlıyorum.
Aa, ilk sen başlıyorsun.
Şimdi arkadaşlar buradaki olay şu aslında.
Haydi.
Ee, burada gördüğünüz damacana var, bardak var ve biz bu bardağa buradan su baş basacağız. Hepimizin bir kere basıp bir kere dibine kadar basacağız, su akıtacağız.
Hadi.
Burada asıl olay sonlara doğru başlıyor yarışmada.
Tabii.
Yani sonlara doğru başlıyor. Nasıl başlıyor? Burada ilk damacana bardağın üzerinden suyu dışarıya akıttığın anda elenen sen oluyorsun.
Yani şu kadarcık bile akıtsak.
Evet. Tabii tabii tabii.
Tabii, tabii.
Damla yani. Son damla.
Asıl olay orada başlıyor zaten.
Aynen.
Sonlarda başlıyor. Ben o zaman ilk basıncı yapıyorum kardeşim.
Bas bakalım. Hop.
Vallahi çok az ya.
İyi, iyi doldurdu ha.
Dur Selma, evet güzel, bence çok tatlıydı.
Bende sıra, doğru ya.
Ama dikkatli basın ya.
Tamam bitti. Selma Yankı'da şimdi.
Ama babam böyle basarken taşarsa bir şey oluyor mu?
Ne? Taşmaz ki. Olmaz zaten. Taşmaz zaten. Elleme. Tamam. Tamam.
Hop.
Sıra şimdi tekrar bende.
Evet, sıra sende.
Evet.
Hı, sen de Siloş. Tamam, sıra sende Yankı. Biraz bardağı şöyle alacağım. Hepimizin adil olsun diye. Çünkü bardak buradan şuraya atıyor önce. Onu fark ettim.
Ha.
Ortaya atmıyor. Riskli olabilir.
Tamam.
Aa, bende gitti, bende gitti.
Oo bak artık artık kardeşim yarıya geldik.
Yarı yarılandı.
Buradan sonra tehlike çanları dan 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 vuruyor.
Ben, ben de gitti, ben de gitti, ben de gitti ya.
Yok daha daha değil de birazdan.
Ben de gitti bak. Bak ne dedim ben?
Bak hadi devam et bakalım.
Ne?
Dur.
Oo.
Taşmadı.
Taşmadı da Yankı, bayağı az kaldı.
Taş, taş, taşmayacak ki zaten. Ama şu an çok az kaldı. Yani bence üç dört basış sonra birinde patlıyor.
Kimde patlayacak?
Hangi birinizde patlayacak?
E sen de patlıyor. üç dört dedin, dört dört sıra sonra sen de dedin.
Bakacağız. Ama burada şimdi taktik var. Çok çok ufak.
Ha ne güzel oldu öyle.
Heh, ulan var ya.
Dur. Bir dakika ben de yapacağım bir.
Ya gibi be arkadaşım benim ya. Böyle bir şey yok.
Olmadı ya. Ay çok doldurdum yine.
Oo.
Şimdi ben bu oyun prosuyum.
Bu bizim için risk oldu ama.
Meydan okuyorum.
Tamam bir tane. Meydan okuyorum diyor ya.
Oo Yankı.
Dur.
Ben niye yapamıyorum onu be?
Çok tatlı ya. Çok güzel yapıyorum ya.
Dur bir dakika.
Çok güzel yapıyorum.
Bir. Aa yaptım.
Aa geçti. Oha. Bir damla attı resmen ha.
Vallahi yaptım.
Son damla bakalım kimde patlayacak. Yavaş yap. Oo, Yankı bak oğlum bak.
Meydan okuyorum.
Yankı bizde patlayacak bak olay.
Ya sen de bize patlatacak bunun yüzünden ha. Ama ben
Çok fena.
Meydan okuyorum.
patlatmam ya. Hadi lan.
Ben sizin o
Heh.
Heh geldi.
tarafınızda oynayacağım.
Dur.
Çünkü her zaman öyle yapan kaybediyor. Ben biliyorum.
Tamam.
Tamam çok kontrollü oldu.
Yankı yavaş yap. Oğlum bak bitiriyorsun, bardağı doldurdun.
Ya Yankı sen ama ben... Oo!
Meydan okuyoruz size.
Meydan birazdan görürüm seni.
Sen de patlayacak ama bir, de, bir dahaki de basınca patlayacak onda.
<laughs> Aynen.
Ağlamak yok sonra, sonra ağlıyorsun. Yarışma kaybetsin ama arkadaşlar ağlıyor sonra.
Aa!
Ay şurada kaldı. Lan gelsene. Oh.
Of diyor ya. Ben yapamam o kadar.
Biraz fazla kaçarsın şu an patlarsın söyleyeyim.
Dur. Yok kaçıramam.
Yankı sakın aynı...
Mümkün değil.
Yankı sakın aynısını yapma, patlayabilirsen de bak söylüyorum.
Tamam. Çok iyi oldu. Vay o da öğrenmiş.
Oo bravo. Çakal. Çak. Hadi lan. Tükür lan. Tükür lan. Tükür. Lan şurada kalıyor.
Şakır şakır şimdi akıtacağına.
Aa, gördün mü damlayı? Damla ya abi var ya
Ya bu ne ya?
Ama bir dakika.
yemin ediyorum. Uzman ya. Adam hangi işi yapsa uzman ya.
Ya bu ne damla ya?
Devam et kardeşim.
Yankı bir dakika bende bende bende.
Nasıl sen de ya Yankı da?
Ben de.
Senden sonra bende.
Oğlum ha tamam doğru doğru tamam. Tamam doğru.
Hep öyleydi ya. Dur.
Fazla bastı gör.
He.
Ya Seloş bassana. Of çok bastı. Sen Yankı çok dikkat et.
Yankı eskisi gibi basma sakın.
Patlı. Oo güzel. Oğlum iyi yapıyor ha.
Yankı da öğrendi ha iki dakikada.
Ama ben çok iyiyim ya. Çok iyiyim. Damla atıyorum. Son damla yani. Videonun hakkı, isminin hakkını veriyorum ya.
Tam son damla. Evet son damla.
Ne demişler? <laughs> Alakası yok ama.
Ya nasıl attın be?
O, bak sen bizi var ya, sen bizi bitireceksin ha.
Ah be! Ben sonunuz olacağım.
Ben vallahi hiçbir şey hareket etmiyorum.
Vallahi.
Çok ufak atın. Bak ben size söyleyeyim.
Ya ufak atmaya çalışıyorum Cico.
Hadi koçum. Yap damlanı. Aha. Oğlum. Ah, çok gitti var ya.
Oo.
Bu sizin için risk oldu, ben size söyleyeyim.
Ben ne yapacağım şimdi?
Ben size söyleyeyim.
Ben atarım.
Bak fazla basarsan gider. Bu gemi gider bak, ben sana söyleyeyim.
Bak ben atarım, babam da gider.
Bana da öyle geliyor. Bende kalacak gibi geliyor ama. Bak çok gidecek ha, çok çektin. Su var ya dolu, ağzına kadar dolacak. Patlayacak, sende patlayacak.
Ya Cico yapma şöyle.
Bu arada bir şey, abi bir dakika, şeyi söylemedik oğlum, cezayı söylemedik. Kaybeden, kaybeden böyle olduğu gibi kıyafetleriyle, bu damacanayla öyle balkona çıkıyoruz öyle abi.
Ya oldu yani.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Saçmalıyorsun Cico.
Ona göre söyleyeyim. Yankı sen de ıslanırsın, söyleyeyim sana. Sana da dökerim.
Sen de ıslanırsın, sen de ıslanabilirsin.
Ağlamak falan yok. Tamam ben de ıslanabilirim evet.
Oh be, oh be.
Bak Yankı patlar elinde.
Babam da kay.
Bak patlar elinde, ona göre bas.
Bir daha tur dönerse bittim, bittim.
Tamam güzel. Geldi. Oy damla attı. Vallahi damla attı.
Çok iyi attın be Yankı.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Geçen oyunda işe yaramıştı.
En iyisi sen de patlasa çok iyi olacak Cico be.
Harbi.
Suyu görüyorum. Oh suyu görüyorum şurada. Hareket ediyor bak. Şuradan böyle böyle böyle.
Bak oradan sen kopya çekiyorsun he. Dur ben de bakayım.
Ya oğlum biz oğlum, oğlum Allah'ım ya Rabbim.
Dur. Ha bak geliyor bak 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 bak. Hop bastıkça geliyor bak.
Bak buradan görüyorlardır arkadaşlar. Bak çok basıyorsun ha, patlayacak. Bak elinde patlayacak ha.
Ben de patlamaz bak.
Ya dur.
Annem babam da pat.
Stres yaptırmayın.
Basıyorsun.
Babam.
Bir damacana su geliyor bak söyleyeyim.
<laughs> Şaka şaka.
Hem de damacana bu damacana. Söyleyeyim ben sana.
Bak.
Hadi hadi.
Ay şurada kaldı, şurada kaldı, şurada kaldı.
Hadi çekmeye bakalım.
Oh be, oh be.
Yırttı. Yırttı vallahi yırttı.
Yırttım.
Yankı yavaş. Oğlum böyle bir şey yapılır mı?
Ya çok kötü yerde bıraktın Yankı.
Şu an çok kötü.
Ben meydan okuyorum size.
Meydan okuyor bize. Tam bir challenger ya. Dur şimdi şu su bir dakika titremesi dursun. Titremesi dursun. Çok riskli çünkü. Çünkü kimde döküldüğü de belli olmayabilir, anladın mı?
Abi ben de
Ya Cico ya.
<laughs> Sen de sen patladı sende.
Çok, ben de patlar yani bu.
Senden geçerse kesin Yankı'da patladı bu arada. Kesin Yankı'da patlayacak.
Yankı hazırlıklı ol.
Öyle o kadar meydan okumaya benzemiyor. Bence o kadar...
Oh be!
Oo, o nasıl bir... Yankı damla atman lazım.
Oh be!
Damla atman lazım. Dur yavaş. Ha, ben de patlayacak.
Hayır, buyurunuz efendim.
Ben de patlayacak.
Meydan
<laughs>
<laughs> Selma ya sende ya ben. Bence bir tur daha döner bu ama. Şu kadarcık su var arkadaşlar.
Bence de dönecek. Dönecek bak.
Şu kadarcık su var.
Bol bol at o yüzden Cico. Kal işte.
Bekle, bekle.
Yani ben hiç şansım Ben kazandım.
Hesap kitap işleri bu işler. Masaya sakın vurmayın.
Aaa! Ben gitti.
Selma! Patladı sende. Vallahi patladı.
Sen de gitti ya.
Dönüşü.
Yine bir damla atarım belki. Dur bakalım. Dur bir, bir damla ile daha o son damla değil bence.
O bir damla yatman lazım işte.
Hadi be.
Basma o kadar.
Ya Cico beni korkutma işte burada.
Yanarsın. Islanırsın bak, söyleyeyim ben sana.
Islanmıştı.
Islandın Seloş.
Ya Cico dur dur.
Islandı.
Islandın ki.
Islandı ki.
Ama buradan geçerse yankı sen ıslanıyorsun biliyorsun değil mi?
Gelmiyor ya. Hadi o damla düş şuradan ya. Damla var orada ucunda.
Onu mu tutuyorsun, onu mu hesaplıyorsun?
Ha.
Çakala bak.
Sallıyorum ya belki düşer diyorum. Korkuyorum. Aa! Çok
Benim.
Ya.
geldi bir de.
Yankı sende kal. Bekle, bekle, acele etme, acele etme, acele etme. Acele etme, bu final olabilir çünkü. Bekle, acele etme.
Acele etme Yankı, Yankı acele etme.
Acele etme, sakın acele etme. Sakın acele etme.
Çok iyi hesapla lütfen. Sanırsın söyleyeyim.
Bir damla gitsin.
Ee, lütfen gitme, sen gitme Yankı.
Yavaş yap, peş peşe yapma. Dur bekle, acele etme, sakin. Bekle, heh, sakin. Bu yankı da patlamazsa bende kesin patladı bu arada.
Of. Hoppa! Hadi lütfen.
Mega su.
Ama sen eğer geçersen bende patlayacak kesin yani yüzde yüz.
Kesin.
Lütfen sen de patlasın.
Abi ben nasıl ki? Bir dakika hareket ettirmeyin, şu an dökülebilir. Yani şu an var ya bak.
Hayır, sen bunu geçersin.
Bak şöyle söyleyeyim. Yani bir milim böyle milim şey var. Ee, boşluk var şu an üzerinde. Oraya yerleştirmem lazım suları.
Taşacak taşacak.
Ya of Cico ya, bana niye bırakıyorsunuz ya?
Patladı Seloş.
Evet.
Seloş patladı.
Selma gitti.
Kardeşim patladı, ben sana söyleyeyim. Patladın ki. Söyle, karışır ortalık ha.
Ben değilim.
Patladığı anda karışır ortalık. Bak bak kaçacak delik ara.
Ben değilim.
Patladığı anda karışır ortalık.
Ben değilim. O dam bir damla bile kurtarmaz ki seni şu anda.
Bir damla, bir damla.
Bir damla bile taşırabilir.
Fazla gidecek.
Ya yapma işte, gitme, çek için.
Bak şu bardağın şu solundan sağından aktığını gördüğüm anda sıçtın.
Dibimden çekilin, çekilin dibimden. Geliyor gibi hissediyorum, gelmiyor.
Geliyor geliyor. Merak etme.
Aynen geliyor ama çok geliyor. Merak etme.
Bak bir basacağım, ne olursa olsun falan diyeceğim şimdi.
Gitti. Çok ısıyor, çok gitti. Gitti gitti. Ya bu ne?
Hoppa! Damla damladı, damladı.
Bekle, bende bende.
Dur.
Sende mi? Yankıda mı?
Yankı, yankı gittin o.
Sen patladı Yankı, sende patladı kardeşim.
Gitti.
Yavaş yap, yavaş yap. Çok yavaş yap.
Taşmadı.
Abi nesiniz siz ya?
Taşmadı, İnanmıyorum. Geçer misin? Gel.
Ya siz nasıl?
<laughs> Ne hilesi, yapmadım
Oğlum hile mi yaptınız? Aktı mı oğlum oradan bir yerden?
Aktı.
asla hile falan.
Aktı.
Oğlum resmen akmadı. Ağzına kadar dolu şu anda.
Hayır, sadece dökülürken sıçradı o. Atarken sıçradı buraya. O değil.
Yok dökülse gerçekten taşar buradan.
Buradan taşması gerekiyor.
Şu her yerden akardı yani.
Taşmadı, rahat ol anneciğim.
Bir dakika, şu an bir boşluk arıyorum ama yok yani. Ancak senin gibi damla düşmesi lazım buna.
Yani
Başka türlü.
Nasıl bir damla düştü ama ya.
Dur Yankı, hareket ettirme.
babam yaparsa zaten annem de patladı.
Şu an çok hassas.
Hadi şakır şakır at şunları.
Dur dur çok sallanıyor. Ben bunu bastıkça bu sallanıyor. Sallanmasa sıkıntı yok.
Gitti gitti baba gitti.
Dur Yankı sus. Bir dakika konsantrasyon dur.
Ya inanmıyorum ama ya.
Aa, annem de gitti. Annem de gitti. Annem de gitti.
Geç.
Geç geç.
Geç. Bak patladı, her türlü patladı ya.
Geç.
Hiç şansı yok bak. Her yerden bakacağım ona.
Şansı yok.
Hiç kaçarı yok yani. Kaçarı yok.
Şans varsa zaten ben babamı gönderirim.
Az önceki kadar bir damla düşürürsem var.
Yani evet öyle bir şey olur. Çünkü hala ucunda ufacık bir boşluk var bardağın.
Öyle bir şey var. Ama çok sallanıyor bu. Dur ben biraz öyle
Elleme elleme hayır hayır. Yanarsın yanarsın bir anda dökülür yanarsın. Anlamazsın suyun nereden geldiğini.
Tamam ama çok bak lütfen.
Bak yandan da akarsa ben sana söyleyeyim hiç şansın yok. Titretme o yüzden masayı.
Ha tamam.
Hiç şansın yok anında suyu yersin.
Ama ben böyle daha alışkındım ya. Yaptım ya. Vallahi yaptım ya.
Yankı yavaş dikkat et. Yankı dikkat et.
Yankı çok dikkat et anneciğim. Tem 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 tem.
Ya baba baba.
<laughs> Ya Yankı.
Ya seni yerim.
Yankı.
Ama sen de patladı.
Dökülmedi.
Ama aslında bir şey söyleyeceğim. İlk attığında dökülmemişti biliyor musun?
Taştı biraz. Ne oldu sonra?
Dökülmedi işte.
Evet ilk.
İlk, ilk damlada düşürmedi.
Sonraki damla düşürdü.
Sonra damla düşürdü. Bak onu tekrarını verelim.
Ben de fark ettim onu.
Değil mi? Öyle oldu.
Tamam hadi. O zaman tamam o zaman o zaman sıra otomatikman sende.
Anne iki tane attım yanlışlıkla.
Ha bana da bana geliyor yani.
Sen de ne işte.
Ama çünkü ben yanlışlıkla iki kere değdi.
Belki biz yanlış görmüşüzdür diyeceğim de çok taşmış zaten.
Yok taştı zaten. İkincisi çok fazla geldi ama.
Taşmadı.
Ama ilkinde
İkincisi fazla geldi. İlkinde
Ben
gerçekten bir damla geldi.
taşmamıştı.
ben kendisini yapmadım, yapmadım ya.
İlkinde gerçekten bir damla gelmiş. Tamam tamam sakin.
Tamam o zaman çok hızlı bir şekilde bir dakika bir dakika.
<laughs> Oğlum oyun oynuyoruz sadece ya.
O kendisi düştü.
Çok
Tamam oyun oynuyoruz tamam sıkıntı yok.
o zaman çok hızlı bir şekilde bardağı boşaltıp hızlı hızlı üç kere basma hakkımız var. Bekleme şansımız yok gibi hızlıca yapalım mı? Son challenge. Yapalım mı öyle? Egg challenge.
Hı.
Tamam yapalım hadi.
Tamam benden devam ediyor ya. Benden devam ediyor. Tamam delikanlı tamam.
Senden devam etse ne olacak?
Nasıl?
Cici hak, yani şu an bittik o zaten.
Bir damla kurtarabilir. Bir damla kurtarmaz bunu ya.
Ya bu bir damla kurtarmaz, ben hiç sanmıyorum.
Yemin ediyorum kurtarmaz. Ağzına kadar dolu şu an. Yani bırak onu bak.
Bak böyle bombe yani şu an.
Ben bunu bir kere bastığım zaman o akıtacak. Bak iyi izle. <coughs> O kadar dolu şu anda bak. Bak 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 bak.
Bombe yani.
Bunu deneyeceğim titreşimle. Bu arada gerçekten bir şey söyleyeceğim. Biraz önce yankı arkadaşlar da görmüştü. İlk damlası o kadar güzeldi ki
Düşürmedi, dökmedi.
Anne
dökmedi.
Dök.
Elini çekince oradan
döküldü.
Gitti.
bir anda fazla geldi.
Ama çekemiyor.
Evet, fazla geldi.
Ya damla bıraktırmam lazım oraya.
Ya Cico ya.
Döküldü.
Cico ya.
Ha döküldü ya.
Döküldü mü? Sızdı
Nerede döküyor?
Evet sızdı.
bence ya. Sızdı. Damlayla, o son damlayla sızdı. Bu kadar az değildi buradaki su.
Evet.
Faz, yani fazla oldu şu an.
Yani yani şu an ne oluyor ben anlamadım bunu.
Ya bu kadar fazla değildi yani. Yani şu an kaybeden sen oluyorsun.
Abi ihale döndü bak döndü. Bundan sekti, bundan sekti. Bana patladı yani. Görüyor musun arkadaşlar?
Haksızlık varsa yazın arkadaşlar. Bence yok.
Nasıl yok ya?
Bence şu an hakkıyla kaybetti yani.
Daha demin diyordun.
Ha, hakkınla kaybettin.
Ya ben hakkım, arkadaşlar hakkıyla mı kaybettim ya? Allah'ını seversiniz söyleyin ya. Yazın ya. Ben Abi hiçbir şey yok. Vallahi bak.
Ya ne istiyorsun sen ya?
Vallahi. Aa! Ya Allah seni kahretsin ya.
E ne yapayım, balkona bile fırsat kalmadan.
Ya bu ne ya?
E ne yapayım, ama zaten yapacaktım. Hatta damacana ile yapacaktım.
Ah!
Huhu! Damacana ile yapacaktım. En azından bir bardak su yani.
Elleme buz gibi. Hasta olacağım senin yüzünden.
Vallahi şanslısın.
Hayır ben de vallahi ihalenin bana kalma ihtimali yoktu arkadaşlar.
Cicio ben ne kadar insaflı davrandım şu an, sen farkında mısın?
Nasıl ise?
Bak koskocaman damacanayı yiyecektin diyorum sana.
Yedimse ah çok soğuk.
<laughs> Bir bardakla sıyırdın yani, kurt-, kurtuldun. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz challenge'ların gelmesini istiyorsanız, bizden görmek isterseniz beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen.
İstiyorsanız abi ihale bana kaldı.
Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Biz çok eğlendik. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Yankı ayaklarına dikkat et.
Bye bye.
Bay bay. Ya Cicio hayır sakın. Hayır. Hayır. Aa!